Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben nerede, ne zaman, ne oyun çekeceği belli olmayan VRL Zehir arkadaşlar. Bugün sizlerle bir o kadar manyak, bir o kadar psikopat, bir o kadar eğlenceli ve bir o kadar da challenge gerektiren PUBG Mobile ile karşınızdayım abi. Nasıl desem arkadaşlar, PUBG'de challenge yapacağız arkadaşlar. Bir oyun açılabilirse. Neyse, açılana kadar ben de size oy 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 oy, nasıl bir sesti o öyle. Hemen buradan uzaklaşalım. Direkt konuya giriyorum. Çantamız olmadan win almaya çalışacağız arkadaşlar. Çantamız olmayacak. Yani çanta kullanmayacağız açıkçası. Bu arada ben ne oynuyorum? One Man Squad atıyorum. İsmim şu 99 kişinin orada gözükmüyor. Şöyle diyebilirsiniz, tek kişi oynuyorsun falan diyebilirsiniz. Tek kişi oynamıyorum. İsmim orada. Otomatik eşleşmeyi kapattım arkadaşlar. Şu tümünü de kapatayım. Hatta full kapat, zaten kimseyle konuşmuyorum. Çünkü yalnızım. Bir buradan kurumuş boğazım giriyormuş şimdi. Direkt arkadaşlar şurayı rushlayacağım ben. Ya da şurayı mı rushlasam? Burayı rushlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani eğlenceli olacak. Çantasız win kazanmaya çalışacağız. Hatta ben şu ayarlardan toplama nerede toplama? Otomatik toplamayı kapatayım ki kendi toplamasın. Yani çantayı almasın arkadaşlar. Direkt zaten şeye gidiyorum. Grafiti. Yani yeni eğlencesiyle çılgın ritimlerin olduğu yere rushlıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle atlayalım. Bu arada arkadaşlar videolarımın altına yorum yapmayı, ister kötü olsun ister iyi olsun, yorum yapmayı ve ne tür challenge çekeceğimi yazın ve küçükten başlarım. Mesela ben bu videoyu açmadan demiştim tabanca challenge falan çekerim demiştim. Ama büyükten başlama. Oy, oyunda hep Arap var ya. Büyükten başlamayacağım. Yani en azından çantasız çekmeyi düşünüyorum. Çantası olmadan win alma challenge'ı. Bu arada kimse geliyor mu? Şöyle bakıyorum. Yok, gelen yok. Ki oyun kastı biraz. Uy. Ne oluyor? Uy. Bayağı kastı. Nerede şimdi bu?
Bu arada otomatik toplamayı kapatmıştım, doğru. Hemen kendim toplamaya çalışacağım. Hemen şöyle alalım. Burada oy M4 al, var var var, al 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 al. Hemen şunu da al. M4'ü çek elimize. Şunu da alalım. Dürbünü de şunu yapalım. Hemen bir adam öldürmek istiyorum. Yeleğimizi de alalım. Çanta yok. Oy. Ya bu videoya iyi bir like patlaması gelmez mi arkadaşlar? Lütfen. Ha, iyi bir like patlaması. Uy, yanlış silah aldım daha demin. Aynen. Bu paylanço paralarında ne işe yaradığını biliyorum arkadaşlar az çok. Yani silahınız yoksa oradan silah alabiliyorsunuz. Bir dakika. Otomatik toplamayı keşke kapatmasaydım. Benim için zor oluyor. Şimdi çantayı almak isterdim ama benim için zor oluyor. Alışkın değilim normalde kendim almaya. Genelde bırakıyorum. O kendi alıyor. Ben yani kendi isteğimle almıyorum. Ama bu çantamız yok değil mi? Aynen. Böyle şeyleri kısıtlı almamız gerekiyor. Direkt bir fişek atmamız yok mu burada? Hı? Ortalığı biraz karıştıralım. Direkt şu ortada fişek atayım. Ki şuralara falan düşmesin istiyorum. Şunun üstüne düştüğünü düşünsenize. Çok şey olur. Attım arkadaşlar. Umarım bir sakatlık çıkmadan alırız winimizi ve yolumuza bakarız. Fişek biraz zor gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ne yazık ki kötü bir olay oldu. Yani oyun attı beni ve oyuna girdiğimde ölmüştüm. Ya boşa gitti fişek falan ama hala devam ediyoruz. Go next yapıp tekrardan challenge'ımıza devam edeceğiz. Oğlum bu win'i alacağım ya. Beni durduramazsınız yani. Dua edin oyun attı yani. Yani gerekirse 1000 kez denerim, yine alırım bu win'i. Şimdi böyle söylüyormuşum, alamıyormuşum bir de. Alırım alırım, sıkıntı yok. Bu arada benim görevim vardı. Buraya şey yapmam gerek. Şöyle. Ne oluyor lan? Ayin, tövbe estağfurullah, ayin falan mı yapıyoruz? Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, inşallah alırım bu win'i. Ki alacağımı düşünüyorum. Hemen gidelim ve ilk winimizi alalım arkadaşlar.
Ve üstte ben çıktım bakın uçaklarda. 5 Royal Pass zehir yazıyor. O zehir, sizi zehirleyeceğim oğlum. Yeni bir video giriş. Merhaba arkadaşlar. Ben nerede, ne zaman, hangi oyun çekeceği belli olmayan VRL Zehir arkadaşlar. Bugün karşımızdaki adamları halledeceğiz ya. Bugün halledeceğiz bu olayı. Bu olaya son noktayı koyacağız ve ilk şeye gidiyorum. Çılgın ritimler neydi buna, buraya ne deniyordu ya? Luna Park mı? Öyle bir şey diyor galiba. Herkes Luna Park diyor. Ben de Luna Park diyorum. Ve şuradan birileri atladı ve süzülmüyorlar. Kesin bot onlar. Ki bana bot lazım değil. Hemen gidip adamları vurmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar challenge zaten başlı başına çok zor. Neden derseniz eğer siz de bu challenge video çekmiyorsanız da bu challenge'ı kendi kafanızda, kendi gücünüzde yapın. Cidden zor bu arada. Nasıl zor? Şöyle zor söyleyeyim. Uy. Birileri geliyor mu? Kastı bu arada. Gelmiyorlar. Tamam. Yani çok mermi alamıyorsunuz. Amaç o zaten de. M416'yı alalım. Buradaki bütün şeyleri alalım. Okey. 8x'i ben ne yapayım ya? Alıyorum ama o silahı almayacağım. Çanta zaten almıyorum. Direkt bir ne güzel fişek bulmuştuk ya. Güzel bir oy 3. seviye çanta var ya. Hemen şunu al bakayım abi. Ay, çantayı alıyordum yanlışlıkla. Şunu da güçlendirelim. Elimden geldiğince şey almamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ne derler ona? Mermi almamaya çalışıyorum ki alanım dolmasın. Aynı bak doldu bile zaten. Şu 8x'e at abi, ihtiyacım yok zaten. Neden aldım onu bile bilmiyorum. Tamam, şu anlık çantamız iyi. Evet, şu anlık çantamız güzel. Ama bana 556 lazım şu an. Öyle lazım ki.
Hemen şuradaki arkadaki şeye bakalım. Normalde adam buralara adam atladığında ilk buraya atlayacaksın arkadaşlar. Neden diye sorarsanız eğer. Abi ne fazla yani, bu mu fazla? Kiti bırakalım. Mermi alalım. Bir kit daha bırakalım. Mermi alalım. Aynen böyle böyle gideceğiz herhalde. Çift M4 yapayım, en azından alan azalır. Aynen çift M4 yapmayı düşünüyorum. Aynen. Abi şu an var ya, çanta almak o kadar çok istiyorum ki. Bu arada kimse gelmiyor. Ya da geliyorlar, ben görmüyorum. Hemen şuraya bir çılgın ritimler fırlatalım. Hemen şöyle. Çanta almadım değil mi bu arada ben? Almadım, tamam. Almak da istemiyorum zaten kodumun çantasını. Nelerle uğraşıyoruz ya. Ciddiyim bak, nelerle uğraşıyoruz. Kit mi alsam? Kit alma, boş ver, siktir et kiti. Hemen ikinci level'imizdeki level'a geçiyoruz. Şu an tam 3. level'da mıyız? Galiba öyle bir şey. Hemen şuraya çıkalım. Hop. Şuradan ateş sesleri geliyor. Çok uzakta savaş yapıyorlar. Şuradan buraya rushlasam mı acaba? Bak orada adam var. Bot galiba da vurabilsem keşke. Siktir edin arkadaşlar, uzaktan olmuyor. Bir de arkadaşlar bu hassasiyet ne derseniz, bu hesap benim değil. O yüzden rahat oynayamıyorum. Bu hesap benim değil. Benim olsaydı hassasiyetim falan çok iyi olacaktı ama benim değil. O yüzden pek fazla oynayabildiğimi söyleyemem. Ve M4'ün parçaları eksik. Parçaları olmadığı için de çok güzel olmuyor. Yani bu M4 kıçsız hiçbir boka yaramaz. Yani keşke öbür adamı da ben alsaydım derken şuradan biri koşuyor. Ben onu vurmam gerekiyor. Nerede?
Tekliği al abi bunu. Neredesin? Gir oraya. Duruyor abi, bot bot. Abi neden vuramıyorum bu arada? Şimdi beni bot sanacaklar. O değil de. Çok fazla mermi harcadık. Çok fazla mermi harcadık. Acayip mermi harcadık. Arkadaşlar son 4 kişi. Umarım winimizi çekeriz. Şurada bir motor görüyorum sanki. Evet, motor var ve dropta biri mi var? Ha, şurada biri var. Vuramadım. Hemen o adamı almam lazım benim. Yoksa AWP'si var. Son iki kişi. Diğeri nerede acaba? Hayır ya. Nereden çıktım be? Ama neyse arkadaşlar. Çantasız challenge'ımızı yaptık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. 11 killcikle 898 hasarla, yani 900 hasarla oyunu bitirmiş olduk. Buradan sizlere görüşürüz diliyorum. Kanalımı desteklemeyi unutmayın ve kanalıma beğeni ve abone atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.
Coming like a Hellcat.